Türkiye'de tüp bebek merkezi yok mu? İşte İngiltere'de yok mu? Irak'ta yok mu? İşte Arnavutluk'ta yok mu? Neden insanlar e, akın akın Türkiye'den ya da diğer ülkelerden K K T C'ye Kıbrıs'a gelip de tüp bebek yaptırıyorlar? Aslında bunun e, birinci sebebi şu. Bu kendi ülkelerinde yasak olan işlemler çeşitli dini sebeplerden dolayı, kültürel sebeplerden dolayı yasak olan işlemlerin hepsi Kıbrıs'ta yapılıyor. İtalya'da embriyolar üzerinde genetik test yapmak e, Katolik dünyası tarafından yasaklanmış. Yani bebeğin bırakın cinsiyetini seçmeyi, herhangi bir embriyoya dokunamıyorsunuz, biyopsi dahi yapmak yasak. Dolayısıyla insanlar buraya geliyor. Mesela İngiltere'de eğer donasyonla çocuk sahibi olursanız devlet çocuğa e, yumurta bağışçısının kimliğini ve telefonlarını verip vermek zorunda. Onun için aileler bunu istemediği için oradan buraya geliyor. Bir de tabii şu da var. Yani Kıbrıs'taki tüp bebek sektörü yirmi beş yıl içerisinde çok gelişti ve büyüdü. Ee, ve özellikle de tabii ki ada dışından gelen hastalar üzerinde bu büyüme gerçekleşti ve çok ciddi bir rekabet de olduğu için e, Türkiye'deki gibi e, yani böyle büyük hastane zincirleri e, maalesef ticarileşmede olmadığı için e, halk bunu burayı tercih ediyor. Çünkü bakın bir büyük bir hastaneye gittiğinizde süslü püslü işte e, pırıl pırıl girişi olan otel gibi, beş yıldızlı otel gibi hastaneye gittiğinizde şunu da düşünün. Sizi e, ticari bir meta olarak görmek zorunda. Orası çünkü bir ticarethane, para kazanmak için kurulmuş bir hastanedir. Ne yapıyorlar? İşte hastanın etinden, sütünden, yapağısından faydalanmaya çalışıyorlar. Size tüp bebek yapıyor ama gereği olmayan birçok tedavi de sunuyorlar. Sanki bir işe yarıyormuş gibi. Bunun karşılığında da para talep ediyorlar. Tabii bunu yapmayan yerler de vardır mutlaka. Ama bizim burada gördüğümüz şu, yani Türkiye'de deneyip de başarılı olmayan hastaların burada gördüğümüz intiba şu, çok üzülerek söylüyorum, gerçekten bir ticari yaklaşım çok artmış son zamanlarda. Vahşi bir kapitalist düzen çünkü mevcut ve bu düzende işte herkes para kazanmaya çalışıyor, millet de birbirine uyuyor. Örnek vermek istiyorum. Bakın bütün bilimsel otoriteler tarafından, e, bilimsel otoriteler tarafından gereksiz olduğu, zararlı olduğu, vücuda zarar verebileceği şeklinde e, bilimsel veriler olan yapılmaması gereken tedavileri Türkiye'de biz görüyoruz. Nedir bunlar? P R P tedavisi, yok sizin yumurtanızı işte geliştireceğiz vesaire. Efendim spermi olmayan adama gel sana efendim e, Rosi yapacağız. Yani işte yüz bin kişiye yapıyorlar, bir kişi gebe kalıyor, o da ne olduğu belli değil. Efendime söyleyeyim, yok efendim mitokondri yapacağız, yok e, babalık e, lenfosit aşısı yapacağız. E, efendim işte intralipid yapacağız, sizde öldürücü hücreler var. Efendim sizin işte rahiminiz tutunmuyor, İspanya'ya e, işte ne derler implantasyon testi, E R A testi yapacağız falan. Bunların hepsi Avrupa Birliği tarafından ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki otoriteler tarafından efendime söyleyeyim e, bilimsel olmadığı, hastaya zarar verebileceği şeklinde ifade ediliyor. Biz de buna inanıyoruz. Lütfen ve lütfen e, videoları izleyin. Lütfen bakın P R P neymiş, kök hücre neymiş, bunlara bakın. Olmayan şeyler için boşunuza zamanınızı, paranızı harcamayın.